Şimdi programımıza güzellik koçu Özcan Hanım'la devam ediyoruz. Özcan Hanım ta kalkıp Diyarbakır'dan geldi.
Evet.
Diyarbakır'a çok selamlar. Bu arada Amedspor'da birinci lige çıktı. Onu da çok tebrik ederim.
Çıktık.
Hayırlı olsun.
Tebrik ediyorum bütün arkadaşları.
Daha iyi yerlerde görmek istiyoruz Amedspor'u. Evet, sizdeyiz.
İnşallah.
Hoş geldiniz Özcan.
Merhabalar, hoş bulduk. <laughs> Özcan Özaydın, eğitmen ve güzellik koçu olarak bugün beraberiz.
Harikasınız. Hoş geldiniz öncelikle. Hem Diyarbakır'dan hoş geldiniz hem de programımıza hoş geldiniz.
Teşekkürler. Çok teşekkürler, sağ olun.
Benim en çok dikkatimi çeken bir şey var. Bilmem ne dersiniz. Şimdi artık her yerde güzellik salonları açılıyor.
Evet.
Şimdi bir, bu güzellik salonlarının hepsine güvenmeli miyiz? Bir de neden bu kadar çok açılıyor? Çok mu kazanıyorsunuz? Nasıl bir şey var?
<laughs> Şöyle söyleyelim, geleceğin mesleği bitmeyecek bir meslek olabilir. Ama bir parantez açmak istiyorum. İşinizi iyi, layıkıyla yapıyorsanız gerçekten büyük paralar kazanmıyorsunuz.
Öyle mi?
Yani bir Polatgiller olamıyoruz.
Evet.
<laughs> Çok büyük paralar kazanılmıyor hocam. Ama çok büyük talepler var. Kadınlar için güzel bir meslek. Dünyanın neresinde olursanız olun yapabileceğiniz bir meslek. Avrupa Birliği tarafından desteklenen bir meslek ve aynı zamanda bizler MYK belgeleri veriyoruz. MC belgelendirme olarak Avrupa Birliği projesi. Bu yüzden de kadınlarımızın, erkeklerimizin büyük bir talebi var mesleğe.
Ve güzelliğe olan ilgi hiçbir zaman bitmeyecektir.
Erkeklerden.
Tabii ki kesinlikle.
Hem sizin sektörünüzde hem bizim sektörümüzde her zaman talep gören bir alan.
Evet, maşallah hocam.
Aynen öyle.
<laughs> Peki. Ya şöyle, hakikaten ben de gidiyorum güzellik salonlarına ve cilt bakımı falan ara sıra yaptırıyorum. Bir saat bile olsa, sonrasında bir faydası olmasa bile kendimi iyi hissediyorum. O bir saatte kendimi iyi hissediyorum yani.
Yok, oluyordur tabii ki faydası ama
Ya sonra mutlaka oluyordur. Oluyordur ya da olmuyordur bilmiyorum da kendimi iyi hissediyorum. O bir saat için bile bedel.
Dopamin salgılanıyor diyelim.
Ha, değer yani. O bir saat için bile değer.
Kendimizi özel hissediyoruz.
tabii az önce de ondan bahsettik zaten.
Aynen öyle.
Kendimizi değerli hissetme ihtiyacından herhangi bir yerde ve ilişkilerde özellikle güzellik salonlarında buna katkısı
Var.
Kesinlikle.
değerlendirilmeli.
Kesinlikle.
Büyük emeklerimiz var.
Yani evet. Emeğinize sağlık hakikaten. Bir de şöyle bir şey var.
Teşekkürler.
Bunu daha önce de konuşmuştuk ama şimdi şöyle bir dünya yok. Ben dışarıda işte istediğim saatte yatayım, istediğim saatte kalkayım, istediğimi yiyeyim, içeyim.
Güzellik salonuna gideyim bir güzelleşeyim. Öyle bir dünya yok değil mi?
Kesinlikle yok, kesinlikle yok. Diyetisyenlerin bir sözü vardır. Ne yersen ona benzersin.
Bravo.
Cilt için de bu geçerli.
Değil mi?
Evet, cildine nasıl bakarsan sana öyle karşılık verecektir. Ne yersen cildin de sana o şekilde tepki verecektir. Etkiye tepki meselesi. Uyku düzeni, düzenli su tüketimi, düzenli beslenme, sağlıklı beslenme. Bizler mesela iklim bile bunlar da çok etkili. Bizler Diyarbakır'dayız, Doğu toplumundayız.
Güneşin böyle zangır zangır.
Sıcak, aynen öyle. Çok yoğun olduğu bir memleketteyiz. Haliyle bizde yaz aylarında sivilcelenme problemimiz, geniş gözenekler, lazer epilasyonda kıllanma problemleri, ödemler, yazın bunlarla çok sık karşılaşıyoruz.
Değil mi? Öyle sadece işte güzellik salonuna gideyim, güzelleşim yok. Ya ispatlanmış bu hayatta uzun yaşamanın tek sırrı beslenme olarak az yemek.
Az yemek, bol su tüketmek, sağlıklı uyumak. Çok zor, çok zor maalesef günümüz Türkiye'sinde ama kaygıyı aza indirmek.
Günümüz şartlarında.
Kaygıyı aza indirmek.
Evet.
Hadi indir indirebilirsen.
<laughs> Maalesef çok zor dedik ya. Onu da indirmek gerekiyor.
Vallahi kolay değil. Ya kafada neler dönüyor yani, değil mi?
Kesinlikle öyle.
Peki bu sadece işte beslenme dedik, uyku dedik. Bir de bu işin bir sporu var değil mi?
Tabii ki şöyle söyleyebilir miyiz? Ruh, beden ve zihin.
Ruh, beden ve zihin.
Beden ve zihin dengede olacak.
Evet. Bravo.
Elimizden geleni yapacağız bunun için. Bizler her gün aynaya baktığımızda kendimizi her gün çok iyi bulmuyoruz.
Niye ben buluyorum ya?
<laughs>
<laughs> Hep aynaya baktım, iyisin diyorum.
Çok güzel, çok güzel.
<laughs>
Bazen ruh halimiz kötü olabilir. Orada hiç hoşumuza gitmeyen, aslında yıllardır bizimle olan bir lekeyi veya yıllardır bizimle olan bir gözeneği o gün aynaya baktığımızda fark edebiliyoruz.
Tabii.
Aynen öyle, bu da o günkü ruh halimizden kaynaklanabiliyor.
Ya da şeyi söyleyeyim, bunu biz çok yapıyoruz. Müge sen yapıyor musun bilmiyorum ama istemsiz olarak mesleki bir deformasyon. Hasta bize geliyor, direkt böyle mesleki olarak aa burasında şu sıkıntı varmış işte ister istemez söylüyorsun, dile getiriyor işte şuranda leke varmış. Sonra kadın da aa diyor buramda leke varmış diyor, sonra kafaya takıyor.
Farkındalık uyanıyor.
Evet, olabildiğince söylememeye çalışırım.
Düşünüyor yani. Ama işte şey yapıyor, ağzından çıkıyor mesleki deformasyon olarak, ona da dikkat etmemiz gerekiyor hakikaten.
Bizim için de öyle mesela. Hani hastanın kendinde ne gördüğü değerli benim için. Yani benim söylemem değil, benim ihtiyaçlarımı dile getirmem değil.
Çok etik çalışıyor Müge Hanım.
O kendinde ne eksik görüyor, kendini nasıl görmek istiyor.
Onu ben de yapıyorum. Onu ben de yapıyorum. Bir analiz geldiğinde ciltle ilgili, tamam benim mutlaka bir uzman olarak yorumum olacaktır. Ama önce ben soruyorum. Aynaya baktığınızda sizi buraya getiren ne oldu?
Tabii.
Neden rahatsız oldunuz da bugün kapımızı çaldınız?
Bravo.
Önce bir kendi analizini yapsın. Onu bir psikolojide de öyledir. Onu bir anlayayım. Benden neler bekliyor? Benden beklentisi ne? Ne istiyor?
Çok doğru.
Onun beklentisi doğrusunda ne kadarını karşılayabileceksem o şekilde basamak basamak ilerlemeyi severim.
Evet.
Az önce bahsettiğiniz konudan biraz ilerlemek istiyorum ben.
Tabii.
Yaz yaklaştı. Sizin de coğrafi koşullarınız oldukça sıcak. Neler yapıyorsunuz bu ara kendi kliniğinizde?
Diyarbakır'a hiç gittin mi?
Gitmedim.
Çok güzeldir.
Aa, çok güzel bir memleket.
Senin memleketine gittim ben.
Bekleriz, misafir ederiz.
Diye Urfa'ya gittim.
En yakın.
<laughs> Urfa'da bizden 3-5 derece daha sıcaktır. <laughs>
Urfa'ya. Diyarbakır'ın kendisi de güzeldir, insanı da çok güzeldir. Diyarbakır'ı çok severim yani.
Çok teşekkür ederiz.
Çok selam olsun Diyarbakır'a.
İnşallah ziyaret ederiz biz de sizi.
İnşallah her zaman bekleriz. Şöyle söyleyelim, merkezimizde, kliniğimizde neler yapılıyor? Lazer epilasyon, cilt bakımı, bölgesel incelmeler. Şimdi bölgesel incelmelerde şöyle bir şey var. Evet, az önce de konuştuk ya. Bazen görüşmeler yapıyoruz. Bizler oradaki süreci hızlandıran uzmanlarız. Hani sizinle beraber kombin bir şekilde destek olarak süreci hızlandırırız. Görüşmeler yapıyoruz, diyoruz ki işte beslenmenize dikkat edeceksiniz, hayatınıza sporu ekleyin, bol su tüketimine özen gösterin. Sonrasında biz de devreye girerek medikal estetik cihazlardan destek alarak bir vücut şekillendirme, zayıflama protokolleri hazırlayabiliriz. Hemen böyle biz destek olalım, hemen şunu alıyoruz.
Biz destek olalım yani.
Ben yiyeceksem, yemeyeceksem, ben işte dikkat edeceksem neden buraya geldim?
Ne diyorsunuz?
Hayır diyoruz, biz <laughs> desteğiz. Biz sizi amaca daha hızlı götüreceğiz. Daha rahat götüreceğiz. Götürürken de destek aldığımız için sarkmalar, deformasyonları aza indirerek götüreceğiz. Sürecinizi hızlandıracağız. Ayda 3 kilo vereceğinize bizimle beraber 5-6 kilo verebilirsiniz.
Aslında benzer yakınmalarımız var. Yani burada bir ekip olmak önemli.
Kesinlikle öyle.
Biz de aynı şeyleri hastalarımıza tekrarlıyoruz. Liposuction yaptığımızda sonrasında siz de bize destek olun. Sağlıklı bir yaşam modeline geçin. Dengeli beslenin, spor yapın ki bize destek olun. Sizin söylediğiniz gibi gerçekten ben bunları yapacaksam zaten kilo verirdim diyebilir hasta.
Evet.
Ama bizim amacımız zaten sizin kilo vermenize destek olmak, şekillenmenize yardımcı olmak. Bu cihazlarda aslında ameliyatın yanı sıra ameliyat olmak istemeyen hastalara böyle bir avantaj sunuyor.
Aynen öyle, basamak basamak ilerliyoruz. Medikal cerrahi işlemlerden uzak durmak isteyenler bize geliyorlar. Bizler medikal cihazlarla destek sunuyoruz. Daha artık cerrahiye ihtiyaç duyanlar tamamen sizlere geliyorlar. Ama dediğimiz gibi ekip işi, ruh, beden ve zihin yine burada devreye giriyor.
Biz ekip olalım mı hep beraber?
<laughs> Olalım.
Ne dersiniz?
<laughs> Olalım.
<laughs> Diyarbakır'dan İstanbul'a.
Çünkü yaz aylarında özellikle sıcak toplumlarda ödem problemi de çok fazlalaşıyor.
Tabii.
Haliyle ne oluyor? İnsanlar evet kışın belki vücut savunma mekanizması olarak biraz daha kilo almaya yatkındır. Ama yazın en çok karşılaştığımız problemlerden bir tanesi ödem. Haliyle su tüketimini de az tuttukları için ödem maksimum seviyeye çıkıyor. Oralarda da onlara uygun çeşitli uygulamalarla yardımcı olabiliyoruz. Coğrafya kadardır.
Lenf drenaj masajları mı mesela?
G5, lenf drenaj, bunlarla güzel desteklemeler yapıyoruz.
Hepsini yaptıracağım.
<laughs>
Ara valla çok iyi oluyor. Çok kendini iyi hissediyorsun yani.
Ya şöyle, çünkü kendinizi özel hissediyorsunuz. Özellikle hizmet aldığınız klinik biraz daha böyle profesyonel yaklaşıyorsa, ticari amaçla değil de gerçekten sonuç alma, sizi anlayarak ve kendinizi özel hissederek yaklaşmayı uygun görüyorsa emin olun var ya, böyle bir giriyorsunuz, çıktığınızda pamuk gibi çıkıyorsunuz.
Aynen öyle. Yani o bir saat boyunca bile kendini değerli hissettirirlerse ekip, ben hep de çalışanlarıma öyle söylerim.
<laughs> Tabii ki.
Bu gayet güzel bir şey. O yüzden emeğinize sağlık.
Aynen öyle.
Şimdi Özcan Hanım, bir reklam arasına gitmemiz gerekiyor. Malum reklamlardan sonra tekrardan beraberiz.
Tabii. Tamam.
Şimdi reklamlardayız. Efendim, Beyaz'da Sağlık Programı tüm hızıyla devam ediyor. Bu arada reklam arasında biz konuştuk. Sevgili sponsorumuzun yönetim kurulu mutlaka izliyordur bizleri. Biz şimdi her hafta farklı kıyafetlerle çıkıyoruz programlara. Tabii bu da belli bir şey gerektiriyor. Ben demedim, Müge Hanım dedi. Biraz dedi bu dedi kıyafetlere de destek olabilir mi dedi sevgili sponsorumuz. Aklınızda bulunsun. Hemen Özcan Hanım'la devam ediyoruz. Özcan Hanım, güneşler geliyor.
Evet.
Diyarbakır yakar şimdi.
Çoktan gelmiştir hatta.
Tabii tepeden tepeden direkt.
Gelmiştir. Neler yapabiliriz, neler artık yapmayabiliriz?
Şimdi ben ona şöyle bir açıklama getirmek istiyorum. Çok fazla karşılaşıyoruz. Yaz aylarında cilt bakımı yapılır mı? Yaz aylarında lazer epilasyon yapılır mı? Orada şey gibi hissediyorum ya, kendimizi mevsimlik işçi gibi hissediyorum. <laughs>
<laughs> Çok normal.
Tabii ki her şeyi yapabiliriz. Çünkü güneş olsa da olmasa da biz cildimizi zaten koruyacağız. Yani bir güneş kremi cildimizi sadece güneşten değil, televizyon, tablet, bilgisayar ışınlarından, kapalı ortamlardan.
Güneş kremi mutlaka, bu güneş kremi işine girmemiz lazım Müge.
Tabii ki kesinlikle.
Bunu bir not al kesinlikle.
<laughs> Mantıklı.
Evet, güneş kremi.
Beraber bir şeyler yapabiliriz.
Ben not alıyorum şu an.
Tamam. Şimdi Özcan Hanım, ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz efendim.
Hakikaten Diyarbakır'dan kalktınız, geldiniz.
Çok keyifli bir sohbetti.
Bize şeref verdiniz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Diyarbakır'a da tekrardan çok selamlar olsun. Çok keyifli bir program oldu. Tekrardan sizi programımızda görmek isteriz.
Çok teşekkürler.
Bir programımızın da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bundan sonraki haftalarda da yine pazar günleri tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.